Hastalıklardan korunma ve bağışıklığı güçlendirme meditasyonu. Meditasyon yaklaşık 15 dakika sürecektir. Şimdi bir mum yakın. Ve bu mum ışığında meditasyonu yapacağız. Sırtınız dik, gözleriniz kapalı. Derin derin nefes alarak başlıyoruz. Derin bir nefes alın ve tamamen gevşeyin. Derin bir nefes alın ve tamamen gevşeyin. Bütün bedeniniz yavaş yavaş gevşeyecek ve kendinizi mükemmel hissedeceksiniz. Şimdi ayaklarınızı gevşetin. Ayak parmaklarınızı gevşetin. Ayak bileklerinizi gevşetin. Dizleriniz tamamen gevşek. Bacaklarınız tamamen rahat ve gevşek. Şimdi derin bir nefes alın ve karnınızı gevşetin. Karnınız gevşesin, rahatlasın.
Evet, şimdi kollarınız, parmaklarınız, bilekleriniz gevşiyor. Tamamen rahatlayıp gevşiyorsunuz. Evet, şimdi boynunuzu, omuzlarınızı ve başınızı gevşetin. Derin bir nefes alın. Nefesinizi verirken tamamen rahatlamış ve gevşemiş olacaksınız. Tekrar derin bir nefes alıyorsunuz ve tamamen gevşiyorsunuz. Şu anda tamamen rahatlamış ve gevşemiş durumdasınız. Şimdi kendinizi inanılmaz güzel bir bahçede hayal edin. Burası sizin cennetiniz, cennet bahçeniz. Bahçeyi en ince ayrıntısına kadar inceleyin. En ince ayrıntısına kadar inceliyorsunuz. Derin derin nefes almayı unutmayın. Bahçenizin kokusunu içinize çekin. Çiçeklerin, ağaçların, çimenin kokusunu duyuyorsunuz. Adeta bu sizi büyülüyor.
Evet, şimdi hastalıktan korunmak için öncelikle hastalık korkusunu ve kaygısını yok etmemiz lazım. Şimdi bu korkuyu, bu kaygıyı hissedin. Neler hissediyorsunuz? Bu kaygıyı ve bu korkuyu vücudunuzun neresinde hissediyorsunuz? Karnınızda mı? Kalbinizde mi? Yoksa bu sadece bir düşüncede mi? Bunun şekli veya bir kokusu var mı? Şimdi bu korkuyu anladık. Ve şimdi bunu içinizden çıkarın. Bu artık size ait değil. Bu kaygıyı toprağın derinliklerine gömüyorsunuz. Toprağınızı kazın, kazın ve çok derinlere bunu gömün. Evet, artık sizin bedeninizden bu korku ve kaygı tamamen çıktı. Tekrar hissetmeye çalışın. Kaygıyı hissediyor musunuz? Hissediyorsanız şimdi o kaygıyı tekrar içinizden çıkarın.
Rüzgara doğru bırakın. Rüzgar, hava enerjisi bu kaygınızı, bu korkunuzu alıp götürsün. Evet, şimdi tekrar kaygınıza yoğunlaşın, bedeninize yoğunlaşın. Bu kaygıyı tekrar hissediyor musunuz? Hissediyorsanız kaygınızı alın. Bahçenizde yanan ateşe doğru atın. Evet, şimdi bahçenizde doğal bir havuz görüyorsunuz. Ağaçların arasında muhteşem bir güzelliğe sahip bir havuz. Pırıl pırıl bir su. Ve şimdi siz o suyun içine giriyorsunuz. En son kalan kaygınızı da orada temizliyorsunuz. Bedeniniz tamamen temizleniyor. Tamamen rahatlıyorsunuz. Evet, şimdi havuzdan çıkın. Tekrar doğanın içinde geziniyorsunuz. Ateş, hava, su ve toprağın yardımıyla bedeninizdeki kaygıları tamamen temizlediniz. Kendinizi çok hafiflemiş hissediyorsunuz.
Evet, şimdi gökyüzünüzü, başınızı kaldırın gökyüzüne ve derin derin nefes alın. Yaradan'ın şifa ışığı bedeninize aksın, bedeninizi kaplasın. Yaradan'ın şifa ışığı hücrelerinizi güçlendirsin, korunma mekanizmasını artırsın. O ışığın içinde yıkandığınızı, temizlendiğinizi hissedin. Yaradan'ın ışığı bedeninize ve ruhunuza şifa versin. Bedeniniz güçlensin, ruhunuz güçlensin. Aynen mum ışığı gibi bedeniniz aydınlanıyor, bedeniniz güçleniyor. Kendinizi çok mutlu ve huzurlu hissediyorsunuz. Derin derin nefes alın. Bu ışığı bedeninize çekin. Çekin, bütün bedeniniz aydınlansın. Evet, şimdi yavaş yavaş kendimize geliyoruz. Hiç acele etmiyorsunuz. Derin derin nefes alıyorsunuz. Derin derin nefes alın. Ben 5'e kadar sayacağım. 5 deyince kendinize geleceksiniz ve kendinizi mükemmel hissedeceksiniz.
1. Derin derin nefes alıyorsunuz. Derin derin nefes alın. 2. Kendinizi çok güçlenmiş ve çok mutlu hissediyorsunuz. 3. Tüm hücreleriniz Yaradan'ın ışığıyla doldu. Şifalandınız. 4. Derin derin nefes alıyorsunuz. Derin derin nefes alın. Bu meditasyon bütünün en büyük hayrına olsun. Ve 5. Gözlerinizi açıyorsunuz ve kendinizi mükemmel hissediyorsunuz. Gözlerinizi açın ve kendinizi mükemmel hissedin.